Siz de evde aynada kendinize bakıyor musunuz arkadaşlar? Harikasınız. Bugün benimle dans etmeyi ve yeni figürleri öğreneceksiniz. Hadi biraz esnemeye başlayalım. İyi bir dans için iyi bir esneme ve ısınma çok önemlidir çünkü. Kafamızı çevirmeye başlayabiliriz. Kafamızı sağa ve sola çeviriyoruz arkadaşlar. Sağ, sol, sağ, sol. Harikasınız arkadaşlar. Şimdi bir de omuzlarımızı çalıştırmaya başlayalım mı? Omuzlarımızı aynı denizde yüzüyormuş gibi kocaman geriye atabiliriz arkadaşlar. Harikasınız arkadaşlar. Şimdi birazcık da kollarımızı çalıştıralım, olur mu? Bu kolumuzu böyle aldıktan sonra iyice çekin kendinize. Çekin, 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 çekin. Harika gidiyorsunuz. Şimdi aynı şeyi sol kolumuza da uygulayalım. Arkadaşlar ne kadar yorulduk. Birazcık nefeslenelim. Derin bir nefes alıp verin. Belimizi çalıştırmaya başlayabiliriz. Bacaklarımızı birazcık açtıktan sonra belimizi çevirelim, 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 çevirelim. Sıra geldi bacaklarımıza. Sağ bacağımızı kendimize doğru çekelim. Çekebildiğiniz kadar çekin arkadaşlar. Şimdi sol bacağımızı da aynı şekilde yapalım. Ay, dengede durmakta güçlük çekiyorum arkadaşlar. Şşt, sakin olun, dengedeyim. Bakın bu aynada ne var? Bu aynada kullanılan uzun demirler var. Peki bunlar ne için kullanılıyor? Burada uyumak için mi? Galiba bunun için değil arkadaşlar. Ama galiba bu bacağımızı koymak için kullanılıyor. Hoppa! Bakın, bacağımızı buraya koyabiliyoruz ve galiba burada ısınmamız gerekecek. Şimdi bence dans etmeye başlayabiliriz. Buldum. Mesela yağmur yağarken altında nasıl duruyorsunuz arkadaşlar?
Yağmur yaşasın. Yağmur çok güzel yağıyor. Arkasında altında dönüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda bacağımızı da açıyorsunuz. Peki bu iki figürü birleştirirsek ne olur? Yaşasın yağmur. Yeni bir figür. Yaşasın yağmur figürü. Peki. Önümüze gelen tozları önümüzden çekmek için yaptığımız hareketler nedir? Git toz git. Git. Ah, böyle. Bu şekilde tozları önünüzden savurabilirsiniz. Yani bunun adı da git toz hareketi olsun mu arkadaşlar? Peki yaşasın yağmur ve git toz hareketini birleştirirsek ortaya nasıl bir şey çıkar? Hep beraber bakalım mı? 1, 2, 3. Yaşasın yağmur, gidin bütün tozlar. Harika oluyor arkadaşlar. Peki karşıdan karşıya geçmeden önce ne yapıyoruz biz? Sağımıza ve solumuza bakıyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yani yaşasın yağmur, gidin tozlar ve sağa baktık, sola baktık ve yine sağa baktık. Arkadaşlar galiba dansımız ortaya çıkıyor gibi, ne dersiniz? Peki. Bir daire çizmek istediğimizde kolumuz nasıl hareket ediyor? Kocaman bir tahtaya daire çizmeyi düşünün. İşte böyle. Dairemizi çizelim ve yukarıda dairemizi çizmeyi unutalım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Yaşasın yağmur, gidin tozlar sağ, sol, sağ. Daire çizin arkadaşlar ve yukarıda bunu unutun. Aynı bir buz patenindeymiş gibi bacaklarınızı karşıya doğru açın ve yine sağa ve sola bakın arkadaşlar. Sağa baktık, çektik, sola baktık, çektik, sağa baktık, çektik ve durduk. Nefesimiz tükenmiş ve işte böyle arkadaşlar. Bugün benimle dans figürlerini ve dans etmeyi öğrendiniz. Hadi gelin beraber enstrüman çalmaya başlayalım.
Burada bir sürü müzik aleti var arkadaşlar. Bakın o kadar çok ki. <gasps> Bir gitar var. Ben size hem şarkı söyleyip hem de gitar çalacağım. Benim adım Hoppili. Lili lili. Adım Hoppili. Senin adın ne? Bakalım burada başka ne var? Burada mavi bir şey var. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Güm, gum, güm, gum. Bunun adı yoksa darbuka mı? Evet, bunun adı darbuka arkadaşlar. Hadi şarkı söyleyelim ve darbukayı çalmaya başlayalım. Benim adım Hoppili. Bunun ritmine hep beraber bakalım mı? Yeni bir ritim oluşturalım. Hadi bakalım. Güm, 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 güm. Harikasınız arkadaşlar. Siz de etrafınızda gördüğünüz tencereleri de çalabilirsiniz aynı bu şekilde.
Wow!
Yanlış hatırlamıyorsam bir piyano var. Bakın. Burada sandalyesi var. Peki ya bu piyanonun tuşları nerede? Aa, bu piyanoya tuş yapmayı unutmuşlar. Ne yapacağım? Böyle mi çalayım? Do, re, mi, fa. Olmuyor arkadaşlar. Ne yapsam? Aa, arkadaşlar, bunun kapağı varmış. Ne kadar da şaşkınım. O zaman ne yapalım? Çalmaya başlayalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Ses çıkmıyor. Aa, burada bir düğme var. Hadi düğmeye basalım. Bakalım şimdi ses çıkacak mı? Hoppili, hoppili, hadi gel arkadaş olalım. Ay, burada bir sürü modu var. Acaba bunlar ne? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü buradan nasıl sesler çıkıyor? Peki buraya bastığımızda ince bir ses mi çıkar sizce yoksa kalın bir ses mi? Deneyelim mi?
Evet. Wow!
Buradan çıkan ses inanılmaz. Buradan kalın bir ses çıkıyor.
Peki ya bu taraftan nasıl bir ses çıkıyor? Kalın mı? İnce mi? Burada yeni bir şey gördüm. Bunun adı neydi? Neydi? Siz bunun adını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ah, aynısı burada da var. Gelin bakın. Bu bir keman. Bunun adı bir keman arkadaşlar. Hadi şimdi çalmaya başlayalım. Nasıl? Güzel görünüyor mu? Arkadaşlar, bugün sizinle <laughs> müzik aletlerini ve ritimleri öğrendik. Bir sonraki videoyu sakın kaçırmayın. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın.